Bunu biliyor muydunuz? Antik Mısırlılar 3500 yıl önce %70 doğrulukla çalışan bir hamilelik testi icat etmişti. Dahası bu test bebeğin cinsiyetini bile tahmin edebiliyordu. Peki bu inanılmaz testi nasıl yapıyorlardı? Cevap basit. İdrar, arpa ve buğday. Mısırlı kadınlar hamile olup olmadıklarını anlamak için biri arpa, diğeri buğday dolu iki ayrı torbaya idrarlarını yaparlardı. Eğer tohumlardan herhangi biri filizlenirse kadın hamile demekti. Peki ya cinsiyet? Eğer önce arpa filizlenirse bebek erkek, eğer önce buğday filizlenirse bebek kız olacağına inanılırdı. Modern bilim bile bu testin hamileliği belirleme kısmını doğruladı çünkü östrojen tohumları çimlendiriyor. Bu mükemmel yöntemi daha önce duymuş muydunuz? Devamı ve daha fazlası için takip etmeyi unutmayın.